Eksi ne var?
Şu anda bir şey yok. Sanki kızıl toprak ışıklarda oturmuş Fenerbahçe'yi çok iyi tanıyormuş gibi geldiler ve oynamaya başladılar.
Fred'de eksi var mı?
Fred'de bir eksi yok. Ee, Jesus diyor ki sen daha altı gibi oynayacaksın diyor. Bunu da öğreneceksin. Yani eksisi öğrenme süreci devam ediyor. Kayarak müdahaleler Türkiye'de bazı hakemlerin gıcık olduğu bir unsur. Kayarak müdahale gelenleri daha kayarken adam kafasından kart vereyim diyor. Bir de üzerine çubuklu varsa bu ikiyle çarpılı. İsmail Hoca'nın endişesini anlıyorum ama ligde Fenerbahçe'nin ben daha efendi değil daha bıçkın olmasını tercih ediyorum.
Bozkurt Yılmaz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
sekiz haftanın en önemli artısı neydi?
Bir takım oyunu. İki, gelen oyuncuların bir Bartu'yu köşeye bırakalım. Geçen yıl pek oynamadı o. Bir de Mert Müldür'ün sakatlıkları vardı Sassuolo'da. O da pek oynamadı. Onun dışında gelen herkes sanki kızıl toprak ışıklarda oturmuş Fenerbahçe'yi çok iyi tanıyormuş gibi geldiler ve oynamaya başladılar. Takımın en büyük artısı buydu. Aidiyetleri yüksek oyuncuları aldığım vakit, bir de takım ortalaması neyse o ortalamanın üzerinde oyuncuları aldığım vakit tık diye sahaya girip oynayabiliyorlar.
Bu tecrübenin bir artısı mıdır?
Kesinlikle tecrübenin artısıdır. Ama bunun yanında mesela Szymanski var. Adam yirmi dört yaşında. Onun tecrübesi nerede? üç şampiyonluk yaşamış. Geçen yıl Hollanda'da yaşamış. İki tane de Polonya'da yaşamış. Yani hep tecrübe sana bir şeyleri getiriyor.
Eksi ne var?
Şu anda bir şey yok. Ama Fenerbahçe'de eksiye gitmek için birkaç saat yeterli olabilir. Yani bir haber çıkar, bir mağlubiyet alınır, bir gol yenir. Fenerbahçe kadar dibe hızlı inip ama dipten de hızlı çıkan başka bir camia yoktur. Onun için eksi şu anda yok.
Neden böyle olduğunu düşünüyorsunuz?
Fenerbahçe taraftarı çok bağlı olduğu için kendini bir parçası hisseder. Onun için de çok Fenerbahçe sosyal medya olmadığı dönemlerde de çok ağır eleştirir. Ve Türkiye'de futbolda Can Kozanoğlu abimizin diyelim güzel sözü gibi beğenmemezlik kültürü üzerine kurulmuştur. Onun için beğenmeyecek bir şeyler çıkar. Ama şu anda eksi yok. Yarın çıkacak.
Yani bu bir gelenek mi aynı zamanda? Yani kötü, kötü bir gelenek midir bu?
Kötü bir gelenektir çünkü doğruyu, güzeli övmek biraz bilgi ister. Ben beğenmiyorum, o gitsin, bu gelsin, şu oynamasın demek her zaman daha kolaydır.
Sen nasıl bakıyorsun peki abi? Sen böyle bakmıyor musun?
Yo, ben sevdiğim gibi bakıyorum. Yani ben hep bir sonraki maç olduğunu düşünüyorum. Çocukluğumdaki Fenerbahçe'yi unutmamaya çalışıyorum. Çünkü ben Fenerbahçe'yi izlemeden büyüyen kuşaktanım. Yani İstanbul'da oturmuyordum Fenerbahçe. İşte televizyondan izliyoruz. Seninle bir kere gelirse izliyoruz. Şehrimize gelirse izliyoruz. Dolayısıyla yani benim sevgim biraz daha korumacı bir sevgi. Kimilerine göre bardağın dolu tarafı, kimilerine göre bu programdaki bir artısı. Ama işin eksisi de var, onu biliyoruz tabii.
Batshuayi'nin kalışı bir artı mıdır?
Kaldı mı?
Gördü o.
Batshuayi bu sene Fenerbahçe'nin transfer ettiği oyunculardan bir tanesi olsaydı çok iyi transfer yaptı demez miydik?
Derdi.
Bence derdik. Yani iyi bir oyuncu. Fenerbahçe'de işte yedek kalmayı hiçbir oyuncu istemez. Yani sen şöyle bir oyuncu duydun mu? Ya ben gelirim de Fenerbahçe'ye veya işte büyük takıma falancanın arkasına rahat rahat beklerim. Zaten böyle adamdan ayır gelmez. Yani birazcık tabiri caizse tırnak içinde arıza çıkaracak oyuncu. Ama bu performansını nasıl etkileyecek? Yani arıza bazı oyuncunun performansını yukarı çeker, bazı oyuncunun performansını aşağı indirir. Ben yukarı çekeceğini düşünüyorum.
Eksi olarak Batshuayi'ye dair bir notun var mı?
Eksi olarak şöyle bir notum olabilir. O geçen yıl Valencia ile çok iyi oynadılar. Yani Batshuayi tek forvet oynattığında ki Beşiktaş'ta da bir parça öyle oynamıştı sanki.
Verimi düşüyor. Yanında bir golcü olduğu vakit, iki golcü bir arada oynattığım vakit, yani böyle ideal dört dört iki oynattığım vakit Batshuayi daha verimli bir adam.
İsmail Yüksek. Şimdi bu konu Fenerbahçe'de artı tarafı ve eksi tarafı en yoğun tartışılan konu diye düşünüyorum. Artılarıyla başlayalım mı? Ya da eksileriyle başlayalım. Bu kez tersten gidelim. Ee, İsmail Yüksek'le ilgili bir güvensizlik hali var. Aldı da veremiyor. Fred'in yanında çok acemi gibi. Belki çok abartılı ama ne görüyorsun eksi olarak İsmail Yüksek'te?
İsmail Yüksek gittikçe alışıyor. Yani bu çocuk iki sezon önce Gölcük Spor'da oynuyordu. Ve hayatında A milli takımı, yani A milli takımı değil, hayatında alt yaş milli takımlarına seçilmemiş bir oyuncu.
Bir not aktarayım Bozkurt Yılmaz. Geçen ben o pik yaptığı dönemlerde Fenerbahçe'de menajeriyle konuştum. Menajeriyle bir röportaj yaptım Radyo Gol'de. En çok şunu merak ettim. Ona sordum. Dedim ki ya bu sene siz Fenerbahçe'de bunu yapıyorsunuz. Geçen yıl alt ligdeydin. Bu sezon başlarken Süper Lig'den teklif geldi mi? Kimseden gelmedi dedi. Bir Ümraniye Spor istemiş. Ümraniye'de biliyorsun zaten o yıl alt ligden yukarıya gelmişti. Aslında hiç kimsenin de fark etme çabası içerisinde o tuhaf bir durum değil mi mesela bu?
Ee, çok tuhaf bir durum. Geçen yıl Fenerbahçe'de gidecek oyuncular listesi yapsak herkes biri olmasa ikiye İsmail Yüksek yazardı. Ya kiralık gidecek ya satılık olarak bir yere verilecek diye. Jesus demiş ki kalacak. Yani Jesus onda bir şey görmüş.
Şöyle olmuş bu arada, onu da ben sordum. Fenerbahçe Topuk Yaylası'na gitmeden önce İsmail bu arada hazırlanmış. Yani kamptan önce çalışmış. Sonra Topuk Yaylası'nda idmanlar ve e, galiba Hull City maçı olması lazım. O maçtan sonra Jesus çağırıyor, diyor ki sen formayı bırakmazsın, kalacaksın diyor bu takımda.
Ama Jesus'a gelene kadar şunu da eklememiz lazım. İsmail bildiğim kadarıyla kariyerinin daha on gibi başlıyor. Biraz daha sekiz gibi oynuyor. Ee, Jesus diyor ki sen daha altı gibi oynayacaksın diyor. Bunu da öğreneceksin. Yani eksisi öğrenme süreci devam ediyor.
Artılar.
Artısı şimdi birleşik hareketleri çok iyi yapıyor. Yani topu çok iyi kesen oyuncular vardır ama sonrasını kırar yani. Topu kestikten sonra en yakın arkadaşına vermek. Yani o bölgedeki adamın bence bir numaralı işi bu olmalı. Bunu her gün daha iyi yapıyor. Enerjisini sahaya iyi koyuyor. Sertliğe sertlikle karşılık veriyor. Bir tek yani sertliğin Türkiye'de bir dozajı var. Hiç belli olmuyor. Yani filanca hakem zınk diye sana kartı gösterebiliyor. Kayarak müdahaleler Türkiye'de bazı hakemlerin gıcık olduğu bir unsur. Kayarak müdahale gelenleri daha kayarken adam kafasından kart vereyim diyor. Bir de üzerine çubuklu varsa bu ikiyle çarpılı. Kayarak müdahalelerde hep benim böyle bir içim gülüyor. Bak kart görecek diye. Ayakta kalarak o müdahaleleri yapmaya devam ederse o minik eksisini de tamamlayabilir.
Fred'de eksi var mı?
Fred'de bir eksi yok. Fred'de ben şunu bekliyordum. Ya Manchester United'dan geldim. İşte bizim oralarda biz Premier Lig'de şunları yapardık falan gibi. Yani birazcık daha ego, birazcık daha kibir bekliyordum. Yani Premier Lig'den gelen bazı oyuncularda oluyor. Fred'de yok. Fred takıma çok iyi uyum sağladı. Ve e, o bence sağındaki, solundaki, önündeki, arkasındaki adamın performansıyla da hem kendi performansını artıran bir adam hem de onların performansını yukarıya çeken bir adam. Geçen yıl çok fazla iş yapmadı Manchester United'da. Yani geçen yıl daha az forma şansı buldu. Sonradan girdi. Ama Fenerbahçe'de de bir geldi. Yani beş yıldır Fenerbahçe'deymiş gibi.
Oynamaya devam ediyor.
Büyük bir oyun kalitesi kattığını düşünüyorum Fred.
Ya bir de şimdi Fred'i böyle blurlayalım. Görüntüsünü sadece bir çizgi halinde gösterelim. Bu adam nereli de? Adamın hareketler Brezilyalı. Yani kesici artı Brezilyalı adam çok değerli. Yani Marco Aurelio da mesela bu tarzda ama onun tarzı farklıydı. Yani Marco Aurelio da Brezilya'da artı kesici ama Fred hem kesici hem de o şık hareketleri, tribünlerin sevdiği hareketleri, o adamın içinden geçen hareketleri yapabilecek nitelikte bir oyuncu.
Yani o sertliği de olsa muhtemelen Fenerbahçe altı numarada çok uğraşmaz.
Ee, ama bence altı numara değil. Yani Fenerbahçe'de altı numara her kimse, İsmail de olabilir, yeni bir transfer de olabilir. Artı Fred'le beraber orada bir sinerji yakalar.
Peki konuyu buraya bağlamışken bir altı numara transferi şart mı Fenerbahçe?
Şart. Çünkü Crespo'nun gideceği varsayılıyor. Bir de onda hafif böyle bir gönülsüzlük var gibi. Yani iki sene öncenin Crespo'su geçen sene yoktu. Gerçi İsmail Hoca ile iyi anlaşıyorlar filan. Belki de Fenerbahçe'nin onun sözleşmesini uzatması lazım. Ee, bilmiyorum yani kaç para alırsa daha fazlasını vermesi lazım. Onun daha bir böyle gönüllü halde oynaması lazım. Gönüllü halde oynarsa neden olmasın?
Ama şöyle bir durum var Bozkurt Yılmaz. Belki Crespo seni kesiyor ama taraftarı çok kesecek gibi durmuyor.
Ee, ama ben Fenerbahçe'nin oraya bir yatırım yapacağını varsayıyorum diyeyim.
Bu olması gereken, yani mesela bu takıma çok önemli bir artım olur.
Çok önemli bir artı olur. Bir de bütün bölgelerde Fenerbahçe'nin aşağı yukarı alternatifleri var. Yani burası Fenerbahçe, hiç belli olmaz. Zınk diye altı numaradaki adam kim mesela? İsmail Yüksek. Ceza alır, sakatlık geçirir. Basketbolcu Neto'ya. Adam geldi daha Fenerbahçe'de oynamadı, adam sakatlandı. Fenerbahçe'de böyle şeyler olur. Onun için orada birden fazla adama ihtiyacı var.
Szymanski İsmail Kartal için bir artı ama eksi olma potansiyeli de hocanın yönetim biçimi bakımından yüksek olduğunu düşünüyorum. Böyle bir hava seziyorum. Geçen yılki Arda Güler Jesus meselesi gibi ben böyle bir hava görüyorum. Ne dersiniz?
Yok, ben öyle bir hava görmüyorum. sekiz maçın altısına gole katkı yaptı. Sonradan girdiği maçlarda da gole katkı yaptı. Yani sırf gol diye bakmayalım. Gole katkı diye bakarsak ben sezon sonunda en verimli ismin Szymanski olacağını düşünüyorum.
Şu açıdan özellikle on birde başlaması konusunda, yani Mert Hakan başlayınca niye yok? Yani ortam açısından, tartışmalar açısından geçen yılki Arda Jesus meselesinde olduğu gibi İsmail Hoca açısından da bir eksi olacağını, bu arada eksi derken hocanın kararları belki doğrudur ama tartışma açısından yani niye oynatmıyorsun ya da baskı unsuru olması bakımından olacağını düşünüyorum.
Tartışma iyidir. Jesus Arda konusu daha farklıydı. Yani Jesus Arda konusu, yani takımın içerisinde zaten yaratıcı oyuncu sıkıntısı varken bir de Arda'yı görmüşken sen Arda'yı görmüşsün, bu kadar iyi oyuncu niye oynamıyor diyorsun. Ama orada da Jesus'un da Pereira'nın da hatta İsmail Kartal'ın da kısmen kısmen diyorum haklı olduğunu gördük. Adamcağız, yani çocukcağız diyelim. Real Madrid'de sakatlandı. Hepsi diyorlar ki birazcık daha koruyalım onu, biraz oynatalım, biraz dinlendirelim falan. Demek ki burada da bir gerçeklik payı varmış. Ben Szymanski'de böyle bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
İrfan Can ve Mert Hakan her ikisinin artıları mı konuşulmalı yoksa eksileri kaygılandırıyor mu?
İrfan Can geçen sezona da çok iyi başlamıştı. Bu sezonda da çok iyi başladı bence. Ve İrfan Can mesela sonradan oyuna gelip iki gol attı Twente ilk maçında. Dolayısıyla yani şunu görmesi lazım futbolcu. Biraz daha basketbol gibi bakmak lazım. Basketbolda yedek diye bir kavram var mı? Yani ilk beş çıkmadım diye birisi ağız yüzü yapıyor mu? Yapmıyor. Dolayısıyla Fenerbahçe'de Yani görev bekleyen oyuncular ilk on birdeki oyuncular diye bakarsa, futbol severler böyle bakarsa, İsmail Hoca da tabii oyuncu grubunu bu anlamda ikna ederse bence yedeklik falan konusu Batshuayi da dahil, İrfan da dahil, Mert de dahil, herhangi birisi çok büyük problem çıkartmaz.
Bir diğer taraftan İsmail Kartal bence çok önemli bir eksiğe vurgu yaptı. Katılır mısın? Dedi ki kardeş, rakibin provokasyonuna bu kadar yeni bu kadar sarı kart görülür mü?
Provokasyona gelmeyeceksin ama bir yerde şuna da katılıyorum. Fenerbahçe'nin geçen yılki eksilerinden bir tanesi yumuşak bir takımdı Fenerbahçe. Yani çok efendi adamlardan oluşuyordu. Türkiye'de bu iş yapan bir durum değil. Birazcık daha sertliğe sertliğe cevap vereceksin. Sana agresif olana birazcık daha agresif olacaksın. Ha diyeceksin ki ya böyle durumlarda yani Fenerbahçeli oyuncular pıtır pıtır kart görürler. Doğru. Ama birazcık daha akıllı sertlik göstereceksin. Akıllı agresiflik göstereceksin. İsmail Hoca'nın endişesini anlıyorum ama ligde Fenerbahçe'nin ben daha efendi değil, daha bıçkın olmasını tercih ediyorum.
İlk programda son soru. Yönetimin çok tartışılan bir yönetim oldu. Yani Ali Koç dönemi altıncı yılına giriyor ve her dönem kararları, eylemleri tartışma konusuydu. Bu sene şu ana kadar bir eksi yok sanırım.
Yani şimdi futbolu salt yönetimler üzerinden okursan çok büyük hata edersin. Yani Avrupa liglerinde de maç seyrediyoruz. Sen Arsenal'i seyrettiğinde geçen şampiyonluğu kaybettiler işte. Neyse Stronke ailesi, Stronke miydi onların sahibi? İşte aile kimse bu artık bunlar yapmasınlar falan demiyoruz. Oyuna bakıyoruz. Diyoruz ki şu daha fazla oynasaydı bu. Biz Türkiye'de işler bilhassa kötü gittiğinde çok yönetimler üzerinden okumaya çalışıyoruz. Salt Fenerbahçe değil ama Fenerbahçe'de e, bir de bu daha fazla satan bir durum. Sana bu sunuluyor. Sen de bunu satın alıyorsun. Eksisi vardır mutlaka. Artısı da vardır. Her zaman onun dengesine bakacaksın. Artı eksi diye. Sene sonunda zaten artıların fazlaysa başarılı olma ihtimali yüksek oluyor. Fenerbahçe'de sen bütün şey, her şeyini, kadron dahil, yönetimin dahil, taraftar her şeyi iyi yaptığın sezonlarda bile şampiyonluğu kazanamadığın oluyor. Dolayısıyla yani sen önce bir ev ödevini yap. Camia olarak ev ödevini yap. Ondan sonrasına bakarsın ama bir şeyler senin eksik olduğu vakit sana o uzun yolda yolsu elektrik olarak geri dönüyor.
Önümüzdeki hafta görüşürüz.
Görüşmek üzere.